Değerli dostlar, herkese merhaba. Umarım herkes iyidir ve her şey güzeldir sizler için. Aksu Enerji'yi soran e, o kadar çok fazla kişi var ki aslında herkes bir anda e, aynı mala mı yüklendiniz, ne yaptınız değerli dostlar? Anlatacağım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Öncelikle onu söyleyeyim. Aksu'ya baktığımızda e, biraz geniş perspektifte incelemek lazım. Kısa perspektifte gene bir görüntü var ama e, geniş perspektifte bakmak lazım. Geniş perspektifte değerlendirmek lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü e, Aksu e, böyle insanları e, bir böyle hafiften e, yorgunluğa sürüklemiş gibi bir hissiyat var. E, ama e, iki bin yirmi üçten bu yana yine seçim sonrası süreçten bu yana gelen bir e, trendi var. O trende aslında eşlik ederek ilerliyor. Lakin e, aradaki makas o kadar fazla ki insanları çok fazla silkeliyor. E, tabii ki bazı spekülatif hareketler de var. Yok değil, onu söyleyebilirim. Ee, özellikle hani satış yediği tepe noktalarında iki bin yirmi üçün Temmuz e, döneminde yani e, o kadar sert satışlar yemiş ki e, artık böyle insanları bayağı bir e, yormuş diyebiliriz. Mayıs'tan sonra, seçimden sonra, sonra biraz rahatlık hissiyatı verip arkasından çok sert bir satış yemiş. E, ve e, nihai noktasına tabanda artık on yirmi lira oturmuş ve oradan tekrar yukarı yönlü bir harekete başlamış. O trende şu anda bağlı olarak hareket ediyor. E, şimdi e, burada kıramadığımız ve daha önce destek ve direnç bölgeleri e, olarak gördüğümüz e, bir on altı yirmi seviyesi var. Bu on altı yirmi seviyesine şu anda e, yaklaşıyor biraz biraz ama e, ister istemez hala e, bir tık böyle uzağında. E, hafiften böyle e, hareketleri biraz böyle pozitiften e, ayrışmış durumda. Öyle söyleyebilirim yani. E, şurada bir otuz, on beş otuz e, desteği var. Bu on beş otuz desteğinin de şu anda tam böyle e, üzerinde bir konumlanmış e, hikayesi var. Yani değerli dostlar, baktığımızda e, evet çok ciddi mal boşaltımı olmuş, çok ciddi bir e, getiri potansiyeli ve beklentiyle hareket edilmiş bir e, hikayesi var görünüyor. Lakin e, bu on beş otuzdaki desteğin tutması lazım. on beş otuz desteği de güçlü bir destek konumunda. Ardından kendisini mutlaka ilk kademede bir on beş doksan, arkasından da bir on altı yirmi bandının üzerine atıp orada günlük kapanışlar yapması lazım ki tekrar yeni hikayede, yeni oyuna bizi dahil e, olduğuna inandırsın. Çünkü burada hafiften böyle bir ikili tepemsi görüntü oluşturmuş. Ama bu ikili tepemsi görüntünün e, her zaman çalışacağı bir durum e, olmayabilir biliyorsunuz. Yani illa her grafik, her formasyon çalışacak diye bir durum, e, öyle bir senaryo olmayabilir. E, indikatörlere baktığımızda hafif yukarı kaymaya başlamış. Hacimler biraz biraz artmaya başlamış. Evet, bugün biraz e, bu, bu hafta biraz böyle e, çalkantılı gelmiş, gelmiş. İşte hem sert bir e, yukarı hareket olmuş, sonra sert bir satış yemiş yine. E, ama e, yukarı yönlü bir e, trende girecek hissiyatı var. Yatırım tavsiyesi değildir. Kendi adıma bunu söyleyebilirim. E, umarım faydalı, verimli olur. Yatırımcısını çok mutlu eder. Lakin e, bahsettiğimiz destekleri önemseyerek hareket edersek biraz daha böyle Neyin ne olduğunu bilerek ilerleriz diye düşünüyorum. Bir on beş otuz beşe dikkat edelim. on beş otuzlara. on beş e, bandına dikkat etmemiz lazım. Alt tarafta on dört seksen, onun altında da on dört kırk seviyeleri var dostlar. Şimdi bu kademeleri neden söylüyorum? Bir ana trend oluşmuş durumda. Bu ana trende bağlı olarak bir eşlik eden bir hareketi var. Bu hareketini e, tam e, önceki dönemlerle birlikte paralel hareket, yani paralel, aynı paralellikte e, hareketine devam etmesi durumunda buraları tekrardan yoklayabilir. Bunları söyleyebiliriz. E, ama yukarı tarafta da mutlaka kırmamız gereken bir on beş doksan ve e, on altı yirmi bandı var. Buraları da kırarsak bir nebze olsun bizi rahatlatacaktır diye düşünüyorum kendi adıma. E, görüntü e, olağanüstü kötü değil artık şu anda, öyle söyleyeyim. Yani e, yoksa baktığımızda iki bin yirmi üçün Temmuz sonrasından bugüne kadar bir felaket bir görüntüsü var. E, ama e, bir tabana oturmuş, oradaki destek güzel çalışmış. İndikatörler hafif yukarı kaymış. E, şu anda da iki yüz günlüğün üzerine tutunmaya çalışıyor. iki yüz günlüğün üzerine atmış ve iki yüz günlük e, ortalamadan bir böyle onay hareketine benzer bir hareket yapmaya çalışıyor. Bir yani takip etmek gerekiyor. Ama yukarı yönlü hareketlerinde e, destek ve dirençlere de dikkat etmek gerekiyor. Hafif pozitifimsi bir etki olsa da e, hisse spek bir hisse olduğunu düşünüyorum. E, yani spek hareketlerin barındırıldığı çok ortada. Yani e, biraz böyle e, psikoloji sağlam, mantıklı hareket ederek ilerlemek bu hisse için daha sağlıklı olacaktır. Yoksa biraz yorucu bir hisse görünümünde. Umarım e, faydalı, verimli olmuştur. Yatırım tavsiyesi değildir. Biraz geniş anlatmaya çalıştım. Temel analizine bakmadım. Temelde ne durumda? Ama e, teknikte e, durum bu arkadaşlar. Yani çok sert satış yediği yerlerde de öyle muhteşem hacimlerle satış yememiş aslında ama muhtemelen e, birilerinin elinde sağlam kağıt var. E, o sağlam kağıdı toplayan arkadaş biraz böyle ortalığı sallıyor. Dikkat etmenizde fayda var. Yatırım tavsiyesi değildir değerli dostlarım.